Başkan yardımcılarına, tüm daire amirlerine ve başkan yardımcılarının tüm encümenlerine hoş geldiniz diyorum. E, teşekkür ediyorum. Ayrıca tüm muhtarlarıma e, ayrı ayrı sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Başkanlarıma şeref verdiği için hepsinden gurur duyuyorum. Ama başkanlarımın da muhtarlarımı üzmesini istemiyorum. Başkanlarım muhtarlarıma sahip çıksın. Teşekkür ediyorum.
Değerli Muhtarlar Başkanım Palabıyık, değerli muhtarlarımız, değerli mesai arkadaşlarım, Adana'dan gelen değerli mesai arkadaşlarım, değerli basın, bugün hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi yüreğimle selamlıyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ayrıca pazartesi günü Muhtarlar Günü'ydü. Gününüzü tebrik ediyorum. Allah sizleri bir dahaki günlere çoluk çocuğunuzla, köyünüzle, mahallenizle sağlıklı huzurlu kavuştursun inşallah. Daha güzel günlere sizlere ulaştırsın. Değerli dostlarım, ben burada davet bahane ama birlikte olmak önemliydi. Onun için bir aradayız. Ben emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ayrıca pazartesi günü için biz planlamışız. Zeydan Başkanım geçen hafta geldi, burada buluştuk. Sonra dönüşte dedim bizi şereflendirin. Ee, Cennet Vadisi'nde bir araya geldik. Orada da programı beraber yapalım dedi. Katılalım dedi. Sağ olsun bugün zamanını buraya ayırdı. Biliyorsunuz hizmette partinin önemi yok. Bunu söylüyor. Cumhuriyet Halk Parti olabilir veya ben Saadet olabilirim, İYİ Parti olabilir. Önemli olan gerçekten bu millet için, bu köy için, mahalle için bir şeyler yapabilmek. Çünkü bu koltuklar kimseye kalmadı, bize de kalmayacak ama giderken bir şeyler bırakıp gitmek, doğal mı? Az önce muhtarımız geldi, altmış yıllık suyunu tamamladığı için Sayın Başkanıma teşekkür ederim. Bak güzel bir şeydir inşallah. Bir zamanlar burası ne haldeydi? Bugün bak burada beraber program yapabiliyoruz. Yani önemli olan bunları yapmak, sada bırakmak. Bu e, cemaate hakikaten. Şimdi e, ayrıca başkanımla Kozan'ı gezdik geçen hafta. Millet bahçemize uğradık birlikte. Sonra malum köprü var ya, en çok da faturası benim ödediğim. Karayolların yaptığı köprü biliyorsunuz, ihale ettiği köprü. Programı aldığı köprü ama mimari kağıdı diye oraya yazdılar.
Ee, ben inanıyorum başkanım o köprüye çare bulacak. Başkanım dedim, buraya sizin eseriniz olsun, sağ olsun. Orayı beraber yürüdük geçtik. Sadece o değil, bürokratlar da burada, daire başkanları burada. Az önce ben de birlikte oturdum. İnşallah Kozan'daki tabii ki eksiğimiz var, sorunlarımız var, köylerde de var. Ama zor şartlarda görev yapıyoruz. Büyükşehir Meclisi'ne katılıyorum, orada da zor şartlarda yürüyor. Ekonomik sıkıntı var ama önemli olan parayı en iyi şekilde değerlendirmek, hizmete sunmak. Bunda da yaptığımıza emin olun. Ama tabii ki devamı gelecek inşallah. Yani bence bu vesile oldu. İnşallah bundan sonra Büyükşehir'le daha uyumlu, böyle abi kardeş gibi gayret edip çalışacağız. İşte geçenlerde ilçe başkanım da vardı. Ee, konuştuk. Bu özellikle e, şeylerle anlaştık. Bu su patlaklarında vesaire. İnşallah bundan sonra onu çok daha iyi birlikte yapacağız. Başkan bize destek veriyor, biz de onlara yapacağız. Büyükşehir'de olsun olmasın önemli, önemli olan birlikte çalışabilmek. Onun dışında işte parka başladı. Ee, köylerimizde çalışıyoruz. Ee, omuz omuza çalışıyoruz. İnşallah bundan daha da iyi şeyler üreteceğimize inanıyorum. Ben başta başkanıma, ilçe başkanlarıma, muhtarlarımıza, dernek başkanımıza, bizim mesai arkadaşlarımıza, meclislerimize, Adana'dan gelen bürokratlarımıza teşekkür ediyorum. Allah işiniz gücünüz rast gelsin.
Sizlerle birlikte olmaktan, özellikle muhtarlarla birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Ben de Muhtarlar Günü'nüzü kutluyorum. Tabii bu arada Ekim ayı Cumhuriyetimizin kuruluş ayıdır. Ulusal kurtuluş mücadelesini zafere dönüştüren, yedi düveli ülkemizden kurt kovan, bağımsızlığımızı kazanan ve bunu Cumhuriyetle taçlandırdığı aydır Cumhuriyet ayı, Ekim ayı. yirmi dokuz Ekim, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun bu arada. Ve, ve ödenemez minnet borcu olduğunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Hem Mustafa Kemal Atatürk'e hem de Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşlarına. Kıymetli kardeşlerim, şimdi Kozan çok önemli bir bölge, onu söylemeye gerek yok. Ben Kozan'la ilgili Yalçın'ın beni davet ettiği bir basın gününde yaklaşık beş yüz kişinin huzurunda Kozan'la ilgili bir tespit yaptım.
Şimdi bilirsiniz, Kozan Ulusal Kurtuluş Mücadelesi yapıldığında Sivas Kongresi'ne çağrılmaz. Ama ona rağmen o esarette yaşamak istemeyen Kozanlı kardeşlerim davetsiz kongreye katılır. Böyle de bir önemli özelliği vardır Kozan'ın. Kozan milliyetçi ve aynı zamanda muhafazakardır ve aynı zamanda cumhuriyetçi, Atatürkçüdür. Çok önemli özelliklerdir bunlar. Ve tabii ki bu bölgenin önderidir. Kozan'ın iyi olması demek, Kadirler küsmesin ama Kadirli'den Tufanbeyli'ye, Aladağ'a, İmamoğlu'na kadar bu bölgenin iyi olması demek. Eğer Kozan ileri giderse, istihdam merkezi olursa, güzel bir yaşam merkezi olursa bu kadar çok bölgeye ciddi manada etkili olacak demek. Bizim de çabamız budur. Başkanımızla birlikte sırt sırta Kozan için, sizler için ve tabii ki muhtarlarla birlikte en güzel hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Bizim kendimizi çok anlatmamıza gerek yok. Zaten yakinen biliyorsunuz. Seyhan Belediyesi Başkanlığı'nda yaptığımız başarıları biliyorsunuz. Ve biraz sonra anlatacağım imkansızlıklara rağmen on yılda, yirmi yılda, kırk yılda çözülmeyen sorunları teker teker çözüyoruz. Biraz önce ismini vermeyeceğim bir mahalleye gittik. Kurulduğundan beri kanalizasyon yok, onu çözmüşüz. İşte bin dokuz yüz yetmişten beri suyumuz yok, onu çözmüşüz. Ve bununla birlikte onlarca sıkıntınızın olduğunu ben biliyorum. Ama tabii ki yoktan var etmek Yüce Allah'a mahsus olduğu için, bizim de elimizde Hazreti Musa'nın sihirli asası olmadığı için bunlara bir süre gerekiyor. Bir ekonomik imkan gerekiyor. Bunların tamamı olsa bile süre gerekiyor, zaman gerekiyor bir iş için. Ama şunu bilesiniz ki biz yirmi dört saat çalışacağız, görev yapacağız, ekonomimizi en iyi bir biçimde kullanacağız ve Kozan'ı bundan çok daha iyi koşullara taşıyacağız sevgili başkanımızla birlikte. Değerli arkadaşlar, şimdi sabah ben bir buzhane açtım. Küçücük bir işletme. Hani önemsiz gibi gelebilir ama yirmi bir senedir ekmek üretiyoruz. Yılda sekiz yüz bin liralık biz buz alıyoruz dışarıdan. Şimdi sekiz yüz bin liraya buzhane yaptık. Bir senede amorti edecek ve üstüne bir nokta iki milyonluk buz satacağız. Bizim olaya bakışımız budur.
Yani devletin imkanlarını, belediyenin imkanlarını en ekonomik şekilde kullanan ve bu artıları vatandaşa hizmet olarak döndüren bir zihniyete sahibiz. Bakın, ben başkan kadar kısa konuşmayacağım, bana biraz değil mi? Siz hep birliktesiniz. <laughs> ee, şimdi ben bir şey yapıyorum. Diyorum ki belediyenin konumu bu. Biz şunu yapacağız. Burada millet sanki birilerini şikayet ediyorum gibi algılıyor. Sanki bir şeye sığınıyorum gibi geliyor. Ya bu başkan işte para diyor, pul diyor, yok diyor filan. Bahane diyor. Hayır. Asla öyle bir niyetim yok. Benim niyetim şu. Bir, belediyemizin durumunu bütün halkımız, muhtarlar da bilsin. İki, bir yönetim mentalitesini ortaya koymamız gerekiyor. Yani onlar şu şekilde yönetiyorlardı, biz şu şekilde yönetiyoruz. Tabii ki onun takdirini siz ve yüce halkımız yapacak. Biz sadece durumu söylüyoruz. Ve Allah'a şükürler olsun ki bizim olmayan bir şey söylemediğimizi, kendimizi övmek için fazladan bir şey söylemeyeceğimizi bildiği için halkımız bize inanıyor. Ve şu çok rahat söylenebilir ki bizim her söylediğimiz hepiniz tarafından incelenebilir. Benim söylediğim bir tek lafta, bir tek tespitte bir aykırılık varsa çizin. Ben bu kadar çok kendine güvenen bir insanım. Evet. Sevgili kardeşlerim, şimdi bakın, bu ayı söyleyeceğim sadece. dört buçuk milyar borç, her altmış milyon açık, şudur budur filan, onları zaten biliyorsunuz, çokça söyledik. yetmiş iki milyon bize istihkak biçilmiş. Maliyenin payı. Şimdi ilçe belediyelerine İller Bankası para gönderir. Büyükşehir'e hem İller Bankası para gönderir, hem maliye para gönderir. İlçe belediyelerinin yerel, yerel gelirleri vardır aynı zamanda. Tabii Kozan'ın çok yoktur. Kozan o kadar şanssızdır. Ama mesela Seyhan'ın atıyorum iki yüz milyon İller Bankası'na gelir varsa iki yüz milyon da yerel gelirleri vardır mahalli olarak. Kozan'ın o kadar olmaz. Büyükşehir'in daha devasa bir alana baktığı için bir de maliye payı vardır. Bizim bu ayki maliye payımız yetmiş iki milyon. Geçmiş dönemde kullanılan borç, ödenmeyen S S K, ödenmeyen vergi ve metro borcundan dolayı yaklaşık kırk üç milyon, kırk iki milyon para kesiliyor.
yetmiş ikiden kırk üç kırk iki çıkarsak ne kalır? otuz milyon kalır. Bir de sevgili belediye başkanımızın kullandığı altı yüz milyon kredinin on sekiz milyon yüz yirmi günü geçmiş taksitleri vardır. Onu banka diyor ki yüz yirmi günü geçerse keserim, sana para kullandırtmam. Gitti on sekiz milyon daha. Ne kaldı bu kardeşimize? on iki milyon. on iki milyonla ben devasa Adana Büyükşehir Belediyesi'ni yöneteceğim ve size devasa hizmetler yapacağım. Bakın güçlüğümüzü görüyorsunuz değil mi? Ama buna rağmen otuz yıllık, kırk yıllık, yirmi yıllık devasa işler yapıyoruz. Feke'yi gördünüz. İşte epey Fekeli vardır Kozan'da. Aladağ. Aladağ halkın söylediğini söylüyorum ben. on yılda yapılmayan işleri bir yılda yaptım başkanım dediler. O da vardır belki. O halkın söylediğini söylüyorum. Feke'de yaptıklarımızı gördünüz. O insanların sevgisi boşuna değil. Biz Ormancık'ta seksen iki oy almışız. Yaklaşık on beş milyonluk yatırım yapıyoruz. Başkanımın dediği gibi bizim hizmet anlayışımızda siyaset yoktur. Biz siyasi şapkamızı çıkartmış masaya koymuşuz. Biz artık siyasi kimlikler değiliz. Biz belediye başkanı olarak Saadet Partili ya da Cumhuriyet Halk Partili değiliz. Biz siyaset üstü insanlarız ki oy almadığımız yerlere de milyonlarca yatırım yapıyoruz. Ama bizim insanlığımızın, bizim görüşümüzün de nedeni budur. Yani benden önceki belediye başkanı Seyhan'da biri geldiğinde şu hizmeti yap diye bir talepte bulunduğunda çekmeceyi açarmış, bakarmış mahalleye, bu mahallede bana oy verme demiş, gönderirmiş. Bizim ne hizmet anlayışımızda ne insanlık anlayışımızda bu yoktur. Biz seçildik, siyaset şapkası bitti. Bize oy versin vermesin herkese en güzel hizmeti verme mecburiyetimiz vardır ve öyle davranıyoruz. Öyle, öyle davranıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ben Adana'da en çok Kozan'da ve Feke'de su sıkıntısı olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Aslında Adana'nın bütününde su sıkıntısı var. Ama özellikle Kozan ve Feke'de aşırı bir su sıkıntısı var ve son zamanlarda suyun da sağlıklı akmadığını biliyorum. Bunun yanında Ceyhan'da, bunun yanında İmamoğlu'nda, bunun yanında Yumurtalık'ta, merkezlerde su yok.
İşte onun için Yedi Göze Barajı'nı yapmamız gerekiyor. Yedi Göze Barajı Kozan, İmamoğlu, Ceyhan ve Yumurtalı merkezinin ve aynı zamanda yüz altmış dört köyün su problemini çözecek. Bu proje bitmeden buraların su problemi bitmez arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ve bu projenin bugün başlarsa minimum üç yıl. Bakın neler olacak burada. Bir, Yedi Göze Barajı'ndan tünele kadar suyu getireceğiz. Hep anlatıyorum ya. Geçmiş dönemde yapılan gibi kalsaydı o projenin tamamı bir buçuk milyara bitecekti. Bizim o ihaleyi durdurduk. Gözden geçirdik maliyetlerini. D S'nin fiyatlarını koyduk. O işin iki yüz elli milyona biteceğini gördük. Ve iptal ettik. Bakın, bir yerde bir proje bir buçuk milyar ama başka zihniyet aynı projeyi iki yüz elli milyona bitirecek. Oradan arıtmaya gelecek su. Arıtmanın maliyeti yüz seksen beş milyon. Arıtmadan Kozan'a kadar suyu getirmenin bedeli de dört yüz elli milyon. Ne etti? bir milyar. Kolay bir iş mi? Kolay bir iş değil. Çok para mı? Çok para. Ama hiç merak etmeyin. Biz onu da çözeceğiz. Bir milyarı bulacağız ve sağlıklı suyu Kozan'a getireceğiz arkadaşlar. Bu kolay bir şey. Bu en büyük iş. Bunu bitirince buraların su problemini inşallah çözeceğiz. Şimdi bir kreş yapacağız buraya. Başkanlarım da o gün bana ben konuştum yarım saat. Çok güzel düşünceler var. Çok güzel hizmet düşüncesi var. Bizim hizmetlerimizle birleşince Kozan bir başka Kozan olacak. Zaten niyetimiz de budur. Şimdi kreşi yapacağız. Kubilay Parkı'nı yapıyoruz. İnşallah doğum şey, ölüm günü olan anma yirmi üç Aralık'ta onu yetiştireceğiz ve birlikte açacağız. Sizlerle ve başkanımızla hep birlikte. Ve değerli başkanlarımla. Muhtarlık Dairesi Başkanı burada. Kozan Belediyesi'nde yetkililer burada. Ben şimdi konuşurken daire başkanlarıma diyorum ki benim sizi ayrıca toplamama gerek yok. Ben bir yerde konuşuyor, bir yerde sözler veriyorsam o bir talimattır. Burada söylüyorum. Gelecek sene Ekim sonu itibarıyla Kozan'da yoldan şikayet eden bir tek muhtarım kalmayacak. Ne yaparsanız yapın. Hedefimiz budur. Benimle çalışmak hem kolaydır hem çok zordur. Çünkü birlikte benimle çalışanlar bilir. Ben yatmam, yatırmam. Yatan adamı da sevmem. Çalışmayan adamı da sevmem. Müsrif adamı da sevmem. Boşuna para harcayan adamı da sevmem. Evet. Şimdi Sanıyorum Sayın Başkanımızı başkanlıkta eden, onun deyimiyle tabii, Sivas'a tatile gönderen bir yer varmış. İyi niyetle, bakın arkadaşlar, tarih de bizim için çok önemli. Kozan'da Anavarza var. Kozan'da Romalılardan kalma köprümüz var, restore etmiş başkanımız. Bunlar çok önemli değerler. Bunlara sahip çıkmak lazım. Oraya sahip çıkarak da doğru bir iş yapmış aslında. Fakat ya bu tam anlatılamadı.
Başkanım karayolları yaptı da bize yaptı.
Ha, karayolları yaptı kendisi ama o restorasyon senin diyorlar herhalde.
Yok yok, restorasyon da karayolları yaptı.
Restorasyon da ama, ama, ama
Ama algı yaptılar, faturayı bize geldiler. Size
ama bir Anavarza'yı, Romalardan kalan bu şey, kaleyi falan biz turizme açsak aslında Kozan bir turizm kenti de olabilir. Anavarza dünyanın en büyük üç tepesinden bir tanesidir arkadaşlar. Düşünün, dünyayı düşünün ve dünyanın en önemli üç eserinden bir tanesinin Kozan'da olduğunu düşünün. Bu büyük bir şans tabii.
Değerlendirebilmiş miyiz, değerlendirememişiz. O bizim işimiz değil. O, o Turizm Bakanlığı.
Ama onu zorlayacağız. Fakat başkanın da talebi, sanıyorum bütün Kozanların da talebi, karayolların yaptığı köprünün devamını dolanmadan dimdik Adana yoluna bağlamak. Öyle mi arzumuz? Onunla ilgili çalışma başlatıyorlar arkadaşlar. Bir maliyet çıkaralım. Onun maliyetine çıkıyor. Çok ciddi kamulaştırma var. Bir sürü evi, binayı, belki arsayı kamulaştıracağız.
Eğer kamulaştırmanın altından iki bin yirmide kalkıp iki bin yirmide kalkabilirsek iki bin yirmide. Eğer kalkamazsak ondan sonraki
yıllarda da onu gündeme alacağız. Ve Kozan merkezin hayali olan bir işi de inşallah yardımlaşarak yapacağız.
Evet, başka bir şeyiniz var mı? Artık yeter değil mi?
Yani bu dönem bu kadar iş yapalım. Ondan sonra inşallah öbür dönem. Şimdi diyeceksiniz ki başkan öbür dönemde garanti alıyor. Ben şöyle bir espri yaparak kapatayım. Şimdi Aladağ'da konuşuyorum.
Efendim söyleyeyim, Feke'de konuşuyorum. Hani seksen iki oy aldığım yerde
on beş yirmi milyonluk yatırım yapıyorum. Demin ki mahallede de işte dört bin dört yüz oyun bindi biz almışız. üç bin Cumhur İttifakı almış.
Aslında önemli değil. Ben onun derdinde falan değilim de. Ben hizmet ederek
az oy aldığımız ya da normal oy aldığımız yerleri daha çok borçlandırıyorum. Valla borcu öderseniz ödersiniz, ödemezseniz takdir sizin, istiyorsanız öbür dünyaya borçlu gidin. Ne yapayım yani? Evet.
Ben hepinize sevgilerimi sunuyorum. Tekrar değerli başkanıma bu toplantıyı düzenlediği, bizi davet ettiği, sizi de bir araya getirdiği ve bu açıklamaları yapmaya fırsat verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum şimdi.
Kurtarıyor, kurtarıyor, kurtarıyor. Sıkıntı yok. Hadi kurtar, otur, otur. Herkese teşekkürler arkadaşlar.